Short days kar. Oo. Gelen geçen öpmeye başladı falan filan. Beto Başkan şey kafamı kıracak yemin ederim ya. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bugün insanları mutlu edeceğim. Onlara çeşitli küçük challenge'lar yapacağım. Ve bunun karşılığında onlara para vereceğim. Mesela ne yapacağım? Ne kadar sayabilirsin diyeceğim. Saydığı yere kadar para vereceğim. Ya da üçer üçer saydıracağım. Ya da binden geriye saydıracağım. Bakalım. Başlayalım. Abi kolay gelsin. Nasılsınız?
Allah şükür kardeşim.
İsminiz nedir?
Engin.
Engin abi. Engin abi bine kadar sayabilir misin?
Hayırdır, niye ki?
Onu söylemiyorum ama sayacak mısın?
Sayayım.
Hayır, bekliyoruz abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Size bir iki şey sorabilir miyim? Sayılarla aranız nasıl?
Ben Kayserliyim.
<laughs> Ne alakası var Kayserili olmakla? Sadece sayı saymanı isteyecektim ya. Bak vallahi pişman olmayacağım. Yemin ederim pişman olmayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş tamam.
İyi, sana beş lira ver. Kaça kadar sayarsın o kadar para verecektim.
Aa, sahi mi?
Evet.
Ha, para deyince <laughs> akarsalar.
Artık geçti. En azından mısırlarınız benden olsun.
Ay sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. En azından mısırlarını ısmarladık. Sevindim, mutlu oldum. Ne demek? Bay bay.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş,
Abi nasılsın?
Hangi kanaldır bu?
Alper Rende. YouTube'un en iyi kanalı diyorlar.
Yani selamun aleyküm hadi.
Aleykümselam.
Maşallah baksana. Oo.
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Abi kaça kadar sayı sayabilirsin?
Niye onu neden?
Bilmem.
bir, iki, üç, dört, beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz say kurban canım.
otuza kadar saydın abi.
Yok var, ben çok giderim ama yeter.
Tamam, sana otuz lira veriyorum abi otuza kadar saydığın için.
Para, para, para.
Sana otuz lira veriyoruz abi.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim.
Pişman oldun mu daha çok saymadığın için?
Vallahi
Bine kadar saysam bin lira verecek.
Allah'ını seversen.
Ama geçti artık.
Ben aklımdaydı ha böyle anladım. Çünkü ben <laughs> sayıyorlardı, para alıyor sayıyor.
Anladın mı? Abi orada kimse yok ya. <laughs> Şey diyebilir misin? Herkes Alper Rende'yi takip etsin.
Alper, herkese takip et, kimseyi bırakma.
Adamsın abi.
Gözyaşına yapma kardeş. Seni severim, ölürüm senin için.
Teşekkür.
Bülent, ya şu güzelliğe bak Allah'ın. Bülent kaç yaşındasın?
Abi ne yapacağım Bülent abi?
Yok otuz var mısın?
otuz beş falan herhalde. Ne yapacaksın ki sen Bülent abinin yaşını?
Kaç? Para alacağım ondan bana.
Yok para şey.
<laughs>
<laughs> Abi hadi görüşürüz.
kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş.
Hello, what, what's your name?
Shaima.
Şeyma. Aa, Şeyma. Bizde de var. How long have you been in Turkey?
Uh, two days.
Two days. Okay, iki günde ne öğrenmiştir? Beşe kadar sayar bence. <laughs> Can you count in Turkish one to ten or...
Yes, you can say so.
Really?
A bit. Bir, iki, dört, dört, dört.
Ya bacım para vereceğim ama zorluyorsun. Ha, bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, Ah, okay. Bir, iki, üç, dört, beş, b, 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 b.
Ben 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 beş.
Uh, Beş, yes.
Yeah.
Uh, six, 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 Altı.
Six. Evet. Altı.
Voilà.
Okay, altıya kadar sayabildi. I give you six liras.
Oh, nice.
Yeah. Kısa günün karı. Short days kar. Şurada bir lira. Thank you. Thank you. Allah. Thank you. Aa.
Good luck.
Hadi. One or two.
Ah, okay. One.
Böyle sarılacaksın. Ha, aynen.
And the third one, like
Sen gaza geldin, üçü de yap. Tamam, hadi.
Genel olarak laubali insanlardan hiç hoşlanmam.
Sana üçlü olur da burayı keselim. Beto Başkan şey yapmasın. <laughs> Ne? Gift mi? Gift mi?
I will give you a kiss, but not the hat.
Kiss.
That's better.
Burayı şey yapmayalım. Burayı şey... Thank you. Thank you so much. So much. Have a good day. Ne gerek vardı böyle bir şey? Kızın şapkasını istedim. Durduk yere öptü. Aa abi ne yapıyorsun? Reis gördün mü? Kız laps diye öptü ya. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you. İnsanlar burada ne kadar neşeli. O nerede? Görüşürüz. Bye bye. Şu an ne söyleyeceğimi bilemedim. <laughs> Bir şey oldu bak. Kızdan şeyini istedim. Şapkayı gift mi falan filan yaptım. Şapkayı veremem ama öpebilirim dedi. Öptü, sonra arkadan dayılar geldi. Dayılar öptüm öptü bir şey oldu. Gelen geçen öpmeye başladı falan filan. Ne oldu? Nasıl bir yere düştük biz? Beto Başkan kafamı kıracak yemin ederim ya. <laughs>
yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen
Bir şey soracağım. Matematikleriniz nasıl?
Çok kötü.
Birden bine kadar sayabilir misiniz?
Sayarım herhalde.
Çok sayar gibi geldi ama. <laughs> Üçer üçer hızlı sayabilir misin?
Çok değil ama denerim.
Duraklamadan üçer üçer.
Tamam.
Tamam, bakalım kaça kadar sayabileceksin?
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört bitti. <laughs>
Sana yirmi dört lira veriyoruz. Buyur.
Ben bunu almak istemiyorum ama bizim için sokak hayvanlarına birer mama alıp bir tas süt koyar.
İşte bu! İşte bu. Bravo. Vallahi tebrikler. Çok teşekkür ederiz. Söz sizin yerinize. Hatta üstüne ben de koyacağım ve sokak hayvanlarına birer kap mama bırakacağız.
Teşekkür ederim. Bu bizim için daha önemli.
Alkış. Görüşürüz.
seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Evet, şimdi yanımızda bir abla var. Where are you from?
Korea.
Can you count in Turkish?
Bir, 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 üç,
Okay. İki. Okay, sayarım. Üç, üç.
Üç, üç.
Üç, evet.
dört.
dört.
dört. Hadi.
오, beş.
beş. Bravo. Bravo.
Bravo.
Yes.
Oh yeah.
How long have you been here?
Oh, four days.
Aa, dört günde mi öğrendi bunu? Şimdi buna şimdi nasıl izah edeceğim? Ben sen beşe kadar saydım, bravo, beş lira.
I I just I just did no ten.
Okay.
On.
on. <laughs> Bravo. Tamam, direkt ona atladı. ona kadar saydı sayacağım ya. dört gündür buradaymış. ona kadar un, un, okey. <laughs> Un lira. Un lira.
Un lira.
Congratulations. Yeah. Are you happy?
Yeah, I'm very happy.
Yeah.
yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on.
Binden geriye sayabilir misin?
Sayabilirim.
Denesene.
dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yedi.
Buraya kadar mı? on üç geriye kadar saydın değil mi? Sana on üç lira veriyorum. Eğer ki bire kadar saysaydın sana bin lira verecektim. Olsun. Dondurmalarınız benden olmuş gibi bir şey oldu. Şöyle üç lirayı vereceğim.
Gerçekten veriyorum.
Vallahi veriyorum. Bir de on lira veriyorum.
Ya.
Yok olmaz. Şöyle vereyim on üç lira. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyet olsun. Güle güle.
yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi.
İsmin neydi?
Merve.
Merve. Senden tek istediğim şey sayı sayman. Binden geriye sayacaksın.
Tamam. <laughs> bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan altı, dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan dört, dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz seksen.
Oh, maşallah.
miydi Acaba? <laughs> Ya yetmez mi ya?
Olsun. dokuz yüz tamam, dokuz yüz doksana kadar saydın, tamam mı? Ben saydığın kadar sana para verecektim, tamam mı? on saydın sayıyorum ve en azından yemeğini ben ısmarlamış olayım. Sana on lira vereceğim.
Niye ya?
Çünkü bugün insanları mutlu etme günü.
Ay öyle mi oldu?
Evet.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Bay bay. <laughs> Güldü ya, o yeter. Hadi bakalım.
yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz.
Abi birden başlayarak istediğin yere kadar say. Kaça kadar saymak istersen.
bir, iki, üç, dört, beş, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş kadar yeter.
yirmi beş yeter mi?
Yeter.
Emin misin? Bak bence devam edebilirsin ama sen bilirsin.
yeter. Yok yeter, yeterli.
Peki abi, biz bugün insanları mutlu etme günü. İnsanlar saydığı sayı kadar insanlara para veriyoruz. Şimdi sana yirmi beş lira vereceğim. Eğer ki devam etseydin daha çok verecektim ama olsun. Kısa günün karı. Abi hatta beş liram yok, sana şöyle otuz lira veriyorum. Hayrını gör.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, görüşürüz. Çok sağ ol.
Bay bay.
Kolay gelsin.
yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz
Ay maşallah. Kaça kadar sayabiliyorsun?
Çok.
Canın istediği yere kadar saysana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Hızlı hızlı. Şimdi elliye kadar saydığın için ne yapacağız biliyor musun? Sana elli lira para vereceğim. Çünkü bugün insanları mutlu etme günü. Sen de bu parayla git birisini mutlu et, tamam mı? Mesela kardeşin varsa kardeşine bir şey ısmarla. Ya da kendine git bir şeyler al, tamam mı? Al bakalım. Hadi görüşürüz. Bence güzel yere gitti. Üçer üçer sayabilir misin?
Hayda. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört.
Say,
Aa ne o kadar değil, anca bu kadar.
Bu kadar mı? Devam etmek ister misin?
Yok, gitmeyelim.
Sayı saydığın kadar sana para verecektim. Bugün insanları mutlu etme günü. yirmi dörde kadar saydığın için sana yirmi dört lira veriyorum.
Yok, ben istemiyorum paramı.
Ama bugün insanları mutlu etme günü.
Ama mutlu ettin zaten, yeterli.
O zaman senin için o yirmi dört lirayla sokak hayvanlarına mama alacağım.
Aynen, bence de öyle yap.
Anlaştık.
Çok güzel.
Görüşmek üzere. Çok memnun olduk bunda.
yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış.
Birinizden sadece sayı saymasını rica edeceğim. Hanginiz saysın? Hemen hanıma pasladı abi. <laughs> Sayabildiğin kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. doksan dokuz, yüz yeter.
Bence de yeter abla.
Neden, neden? Ağlama, ağlama.
Bugün insanları mutlu etme günü. Ben de sokağa çıktım.
E sen niye ağlıyorsun o zaman?
Çünkü kaça kadar sayarsan o kadar para verecektim sana ablacığım. Bugün insanları mutlu etme günü. yüze kadar saydın, sana yüz lira veriyorum.
Helalse alıyorum.
Helal para. İstediğin gibi harca. Alperle Kısa Günün Karı diye bir format yaptık benim kanalıma. Umarım mutlu olmuşsunuzdur.
Onu, onu yazman lazım bana.
YouTube kullanıyor musun?
Tabii ki.
Aa ne güzel.
Ah canım yavrum.
Alper.
yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş.
Şimdi iki kamera var burada. İki tane röportaj. Röportaj challenge. <laughs> Sadece senden sayabildiğin kadar, istediğin yere kadar tamamen sana bırakıyorum.
Sen bana ver sana.
Binden geriye saymanı isteyeceğim.
Binden geriye.
Binden geriye. Bence ya, nereye kadar istersen.
dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan altı, dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan dört, dokuz yüz doksan üç, dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz.
dokuz yüz doksan birden dokuz yüz.
doksan bir, Bitti.
Bitti. Finito. Ama dokuza kadar saydı. Bugün insanları mutlu etme günü. Saydığı sayı, sayı kadar para veriyorum insanlara. Ben de şimdi sana on lira vereceğim. Belki en azından bir dondurma parası bir şey olur bu sıcakta.
Hadi Canım,
Evet. Bilseydim bine kadar sayardın. Buyur.
Aa, kısa günün röportaj yaptım ve para kazandım.
<laughs> Hadi görüşmek üzere. Bye bye. Can you count in Turkish?
bir, iki, üç, dört, beş, <laughs> altı, yedi, sekiz, dokuz,
Wow. Next, dokuz. Go on, go on.
I don't know. I don't know.
I give you nine liras. Are you happy? <laughs> Today I'm gonna make happy people.
Yes. Oh.
<laughs> Thank you.
Happy.
yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir, yüz seksen iki.
Abi telefonu çalıyor herhalde. Kim arıyor abi? Şu an o benim hayatımı kurtardı.
Alo, ben seni arayacağım arkadaşım, tamam.
Abi Allah arkadaştan razı olsun.
Amin.
Kimdi?
Çocuk arkadaşım.
yüz seksene kadar mı saydın?
yüz seksen yedi.
Abi bravo. Saydığın yere kadar ben sana para verecektim. yüz seksen yedi lira vereceğim şimdi sana.
Allah razı olsun.
Var ya bir şey söyleyeyim mi? Devam edeceğim diye çok korktum. Şu yüz.
Allah bereket versin baba. Allah sen deseydin ben iki bine kadar sayardım.
yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen. Bir de sana yedi lira daha hemen veriyorum abi.
Bozuk param da var.
Çürüttün ya bizim şeyi. <laughs> Tamam, bozuk para yokmuş. Ben sana direkt yüz doksan veriyorum abi. Hayrını gör.
Allah razı olsun kardeşim. Hangi kanal bu?
YouTube'da Alper Rende abi. Güle güle harca.
Hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi sağ ol kardeşim.
Eyvallah.
Sağ ol kardeşim.
Umarım insanlar mutlu olmuştur. Umarım paralar güzel yerlere gitmiştir. Eğlendik ve böyle güzel bir şey yaptığımız için de mutluyuz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar bu videoya like istiyorum. Çünkü siz videoyu like ettikçe ve bana abone oldukça ben daha da motive oluyorum. Daha fazla video çekmek istiyorum. Lütfen like'ınızı esirgemeyin. Sadece tıklamanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.